Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Genel bir kahve açılımı olsun istedim. Sizler dileğinizi tutun. Niyetinizi de belirleyin. Ben de şu dış kısmını bir bakayım. Şöyle bir. Bakın bir düşünceli bir yüz ifadesi var. Yani ne yapayım, ne yapayım, neye karar vereyim diye bir çıkmaza girmiş bir durum. Bu durumla ilgili alacağınız kararda bir geçmişten bir haber bekliyorsunuz. Sanki bir yere gideceksiniz, biri sizi tutsun, gitme, bırakma beni. Ya da geleceğe gideceksin ama endişelerin var. Hani yani geleceğe gideceksin derken gelecekte bir geleceğin için bir karar vereceksin veya bir şey yapacaksın, adım atacaksın ya da şu anki hayatında hali hazırda yaşadığın hayatta ne yapman gerektiğiyle ilgili bir kararsızlık. Geçmiş seni çekiyor, gelecekte seni korkutuyor diyebilirim. Böyle bir his var burada. Düşüncelerini de şu kısma bakalım. Evet, burada önünde görünmeyen bir engel var. Yani şuradasın, şuradasın ve görünmeyen engel seni bilmeden, hani bazen halsiz olursun, hareket edemezsin veya karar veremezsin veya korkun vardır, adım atamazsın. Çünkü görünmeyen bir engel vardır. O da senin kendinsindir. Bilinçaltındır. Kişinin en büyük engeli kendisidir, bilinçaltıdır. Bilmeden inandıklarıdır. Bilmeden kodladıklarıdır. Kolektiften etkilenmedir. O yüzden diyorum ya hani mutlaka kendinizi geliştirin bu konularda. Nasıl kendimi bu konularda nasıl kendimi koruyabilirim diye araştırın. Mutlaka karşınıza çıkacaktır o niyetle seçerseniz. Evet, değişimi, dönüşümü seçiyorum diye başlattığınız an farklılıkları göreceksiniz. Hayatımda olumlu anlamda değişimi, dönüşümü seçiyorum. Hayrıma olacak şekilde ve bütünün de hayrına olacak şekilde. Evet, iç kısımda bakalım, biraz odaklanmak istiyorum. Direkt bir uçak yolculuğu hissettim. Direkt böyle bir yere gitmeniz gerekecek. Hayırlı olsun, hayra gidin. Ama bir yere yolculuk. Ama uçak geldi direkt, yani hiç böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum ama direkt gözümün önünde bir uçak belirdi. Görüntüye bakınca, hislerle harmanlanınca direkt böyle bir yolculuk ve hiç aklınızda yokken bir yolculuktur. Böyle hiç beklemediğiniz, hiç düşünmediğiniz bir yermiş gibi, hiç istemediğiniz, belki de hiç aklınızda olmayan, ne gerek var ki şimdi nereden çıktı ki diyeceğiniz bir yer. Ama gitmeniz gerekecek. Ya bir iş, bakın direkt bir iş anlaşması, amin diyenleriniz vardır elbet. Bir iş anlaşması, belki bir yerden ev, arsa, bir şey, araba satın alacaksınız. Dönüşte arabanızla geleceksiniz. Amin diyelim. Sürprizlere hazır olun.
Hayalinizde böyle çok güzel, bembeyaz bir ev, bahçesi, böyle ne kadar güzel şeyler hayal. Bu fincanı dinleyenlerin o kadar huzurla yaşamayı seçtiklerini hissettim ki inanın, hani tüm hücrelerin hisseder ya huzuru. Bu fincana niyet eden, izleyenlerin çok güzel bir huzur enerjisi var. En azından seçimleriniz bu yönde. Ne kadar böyle masumane, gerçekten duygulandırıcı bir enerjisi var bu fincanın. Çok çok belli başlı niyetleriniz. Şimdi ben bazen şey derim, ev, araba, arsa falan, hani böyle konuşuyoruz ya, ama ne kadar az niyetlermiş falan. Hani burada sanki çokmuş gibi görünüyor ama Yaradan'ın sınırsız hazineleri vardır. Dileyene verir, isteyene verir. O yüzden sanki çok bir şey istiyormuş gibi kafanda sınırlama. İstediğin kadar isteyebileceğine izin vermiş bir yaratıcıya sahibiz. Ne kadar istersen, kendini ne kadara layık görürsen, neye layık görürsen onu gerçekleştiriyorsun izinle tabii ki. Burada çok güzel bir enerjisi var. Hani aman çok mu bir şey istiyorum, gözüm mü aç gibi düşünmenizi tavsiye etmem. Masum, yani saf ve huzuru parasızlıkta varmış gibi görmeyin. Parayla da huzur, işte imkanlar dahilinde de huzurlu olabileceğinizi kendinize kabullendirin. O yüzden ilk başta kodlamalar diye bahsettik ya. Çok fazla sizi heyecanlandıran, çok çok heyecanlandıran bir durum var. Bu konuşmanıza yansıyor olabilir. Konuşma esnasında çok mu heyecanlanıyorsunuz? Derin derin diyafram nefesleri çalışmanızı tavsiye ederim. Neden heyecanlandığınıza bakın. Eğer çok heyecanlanıyorsanız toplum içinde ya da işte birileriyle konuşurken, bir kişiyle bile konuşurken çok heyecanlanıyorum Esma Hanım diyorsanız evde kendi kendinize çalışmalar yapın. Aynanın karşısında veya oturun bir yere ya da ayakta sanki karşınızda bir sürü insan varmış gibi konuşun. Önce saçmalarsınız, belki saçma sapan şeyler söylersiniz, gereksiz şey, ay ne konuşuyorum Allah'ım ne saçmaladım da diyebilirsiniz. Ama saçmalaya saçmalaya doğruyu bulabilirsiniz. Herkes bu yollardan geçti. Burada çok büyük heyecanlanma var. Burada yalancı bir insan böyle bir şekilde yalanıyla bir yüzleşme yaşayacaksınız. Yalancılığı ortaya çıkacak. Sanki size söz vermiş, sözünde durmamış, ne bileyim sevgiden, aşktan, insanlıktan uzak bir insan. Yalanlarla kurulmuş bir dünyası var ve kendisini de tam tersi böyle iyi gösterip çok böyle tehlikeli şeylerle uğraşan bir kişi. Bu insandan uzaklaşacaksınız. Şu an belki kalbiniz kırık, belki ağlıyorsunuz, belki acı çekiyorsunuz. Neden işte şu insandan ayrıldım, neden bu insandan, ama onun sizin görmediğiniz taraflarını Yaradan görmüş ve sizi uzaklaştırmış ya da uzaklaştırıyor. O yüzden Ola ki bu fincanı dinleyenler, niyet edenler, bir yerden bir yere gidecekseniz, bir haber alacaksanız, bir yerler, bir şeyler sizi ne derler, paldır küldür bir yerden bir yere götürmeye çalışıyorsa, bir şeyler oluşuyorsa hayatınızda bilin ki bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ve burada sizin görmediğiniz şeyler var. Ben böylesini beklemiyordum, hayatım bu kadar mı değişecekti dediğiniz noktada böyle bir şeyle yüzleşeceksiniz, onu söyleyeyim. Şu en üst kısımda bir Arapça yani şeyler var. Bir Arapça yazılar varmış gibi çıkıyor. Gözüme ve hislerime dayanarak söyleyecek olursam. Kendinizi koruyun. Lütfen şöyle ki orada kendinle ilgili bolluk bereket enerjini arttıracak dualar okuman gerektiğini söyleyebilirim. Her gördüğünüz Arapça şeyde sanki kötü bir şey yapılmış gibi düşünmeyin. Rakamlar var yanında, Arapça yazılar var. Hissettiğim böyle. Görmediğim bir şey var. Hayatında sana işaretler çıkmış karşına ama görmüyorsun. Gözlük takmış gibi. Gözlerin kapalı orada. Karşındaki işaretleri görmezden geliyorsun. Tıpkı şöyle bir örnek vereyim. Bir insan düşünün. Evden çıkmayacağım, odadan çıkmayacağım. Yiyip içip televizyon izleyip evimin huzurunda kalmak istiyorum. İnsan da görmek istemiyorum, kimseyi de görmek istemiyorum diyen bir kişiyi düşünün. Ama hayat onu böyle oradan çıkarıyor ve hayata karıştırıyor, tamam mı? Oradan Yaradan diyor ki çık o odadan, o evden çık ve hayata karış, kolektife hizmet et ki hizmet göresin, bolluk bereket göresin. Aynen böyle bir yaşantınız olacak. Yani şu an kendini evine ve bir koltuğa gömülmüş olarak yaşamayı seçen insanlardansanız üzgünüm, böyle bir şey hayatınızdan uzaklaşacak. Yani şu an üf bana karışmasınlar, huzurlu bir şekilde şurada oturayım diyemeyeceksiniz. Evet, daha huzurlu olacaksınız çünkü hayat sizi bolluğuna, bereketine ve hareketine çekiyor. Yani hızlı hareket etmek zorunda kalacağınız bir döneme girmişsiniz. Bir iş, bakın bir iş, belki bir aşk, belki bir arkadaş çevresi, belki farklı bir şey oluşumun içine çekiliyorsunuz. Bunu alıp kabul edin. Güzel taraflarını alıp kabul edin lütfen. Burada biraz uzaklaşma var. Yani aileyle bağınızın koptuğunu hissetmek sizi çok düşündürüyor. Allah Allah, benim ailemden bu kadar bağımın yani kopmak derken hani bazen aile bireylerinden uzaklaşınca özlersin, hüzünlenirsin ya. Burada sanki hiç özlemek, hüzünlenmek gibi bir duygunuz kalmamış. Biraz daha böyle duygularınız sanki dondurucuya kaldırılmış gibi. Büyük ihtimalle sizi çok üzmüş, çok incitmiş olabilir bazıları. O yüzden de tümüne karşı böyle soğuk olmuş olabilirsiniz ya da tümü birden sizi üzmüş olabilir, size değer vermemiş olabilir. Bu yüzden böyle soğuksunuz yani. Duygusal bağlamda soğuksunuz. Evet, şuradaki yüz ifadesini konuşacak olursak Yine orada yine bir gözlerin kapalı oluşu var. Yine görmek istemediğiniz şeyler var. Bakın bu fincanın tamamında gözlerle ilgili bir durum var. Tamamen görmek istemediğiniz, yüzleşmek istemediğiniz bazı şeyler var. Hayatta gözlük derecesi, yani gözü bozuk olan derken gözlerinde sıkıntı yaşayan insanlar hayatta görmek, mesela küçücük çocuklar bakıyorsunuz gözlük takıyorlar. Çünkü evde onlara yaşatılmış bir şey var. Mesela kızmak, anne kızıyordur, baba kızıyordur, büyükler kızıyordur ya da işte öğretmeni kızıyordur. O çocuk bir şeyi görmek istemiyordur ya da görmemesi gereken, çok affedersiniz, bir şey görmüştür. İşte birinin münasebetine rastlamıştır. Birinin görmek istemediği, her çocuk için geçerli değil. Örnek veriyorum. Bir çocuk birini görmek istemiyordur. Yani bununla ilgili şöyle bir, burada tıkanıyorum. <laughs> Özel meseleleri konuşunca çok da açık konuşamıyorum ama madem söyledim. Hani cinsel temasta bulunan insanları görmek istemeyen bir çocuk gece yakalamıştır ya da işte onu döven birini görmek istemiyordur. Örnek örnek bunu örneklendirebiliriz. Gözünün bozulduğunu görürsünüz. Çocuk der ki göremiyorum. Ya da öğretmeni çok kızmıştır derste. Tahtayı görmüyor musun? Gözün görmüyor mu be çocuk falan diye kızmıştır. Çocuğun gözü bozulmuştur. Ya da öğretmeni onu görmüyordur başarısını. Çocuk yani işte bir şey gözünde bir travması var, tamam mı? Çok uzatmayayım. Burada çocukla gece konuşması yapmanız gerekiyor. Zaten hani bu tür travmalarda çocuk 12 yaş altıysa onunla geceleri konuşabiliyorsunuz. 12 yaş üstüyse izin alıp konuşuyorsunuz. O uykuya geçtikten sonra 45 dakika sonra ona bunun onunla alakalı olmadığını, bu durumla ilgili ondan özür dileyin. İşte sana bunu yaşatmayı istemezdik vesaire vesaire. Böyle konuşmalar yapıyorsunuz. Ondan özür diliyorsunuz. Bunun seninle alakalı olmadığını vesaire. Bunları Instagram'dan araştırın. Çok iyi doktorlar var oradan. Bu tür travma çalışmalarını söylüyor. Hatta bende kitabı da var hocamızın, Bülent Demircioğlu olması lazım. Gündüzleri yayın yapıyor Instagram'dan. Tam olarak adını soyadını doğru söylediysem o kişinin yayınları çok birebir nokta atışlıdır, faydalıdır, izleyin. Kendisinin fotoğraf çalışmaları da var. Burada gözle ilgili bir sıkıntı var gördüğünüz gibi. Burada bu durumla ilgili ya bu sıkıntı sizdedir, sizin göz dereceniz bozulmuştur. Partnerinizi görmek istemiyorsunuzdur. Annenizi babanızı görmek istemiyorsunuzdur. Hayattaki acıları, işte faturaları görmek istemiyorsundur. Belki dünyada olan haksızlıkları görmek istemiyorsundur. Gözlerini kapatıyorsun tüm olaylara ama şurada gördüğüm bir para işaretine karşı bir ya da Ş harfine de benziyor. Yani bir şeye karşı, her şeye karşı aşk, bolluk, bereket, her şeye kapatmışsın açıkçası kendini. Söylemek istediğim de budur.
Evet. Mesela tabak akarken söyleyeyim, kulaklar da öyledir. Duymak istemediğin bir şeyi duyduğun için kendini kapatır. Birinin konuşmasını duymak istemiyorsundur. Sürekli başında bıdı bıdı konuşuyordur. Ona kapatır. İşte ne bileyim, mesela cilt sevgisizlikten sıkıntılar yaşar ya da köklenememekten, deri hastalıkları. Hani bunları zaten çalıştıkça ve hayatta olumlu baktıkça bunların iyileştiğini göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Tabağa geçecek olursak bir bakalım. Yine genelde konuşmayı istemeyeceğiniz bir ama böyle pusuya yatmış, her sözünde kavga çıkarmak isteyen bir karşı taraf var. Bu duruma da böyle çok kayıtsız kalamadığınızı görüyorum. Bir dik dik kavga, bir zıtlaşma var. Bundan biraz kendinizi uzak tutun. Ve estağfurullah el azim çekin. Vesveselerden de kurtulursunuz. Onu da söyleyeyim. Kim sizi sinirlendiriyorsa çekilin bir köşeye ya da öyle bulunduğunuz yerde hemen bir sürü bir sürü bir sürü estağfurullah el azim çekin. Böylelikle o bedeninizde oluşturduğu stresi, sıkıntıyı da atarsınız. Ve kendinizi çok böyle güzel bir enerjide hissedin. Bedeninizde size yarattığı sıkıntıyı da böyle toprağa gönderdiğinizi, bedeninizden akıp gittiğini düşünün. Çünkü burada bir tartışma enerjisi oluşturacak olan bir kişi var. İptal ediyorum. Evet. Daha fazla bir şey hissedemedim tabaktan. Derin derin bir saatte baksam bir şey çıkmayacak. Çünkü hisler burada kesiliyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.